Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, lütfen, lütfen bize katılın. Hoş geldiniz. Hey. Evet, Ayvalık Gücü taraftarı. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayvalık Gücü Spor Kulübü'ne başarılar diliyoruz. Üçüncü lige çıkışını bekliyoruz. Evet değerli dostlar. Biz Atatürkçü Düşünce Derneği olarak Biz Atatürkçü Düşünce Derneği olarak hiçbir siyasi parti ayrımı gözetmeksizin yurttaşlarımızın kime oy verirse versin zamlardan mağdur olan, geçinemeyen, ayı aya yetiştiremeyen tüm kesimlerin ortak sesi olarak yapılan bu fahiş zamları protesto etmek için toplanmış bulunuyoruz. Çekilen sıkıntılar bizzat bunu yaşayan insanlarımızın ağzından duyurmak için burada toplandık. Ama izin verirseniz bu ay içinde dört Şubat gecesi Samsun'da yaşanan Türkiye'yi derinden yaralayan olayla ilgili bir açıklama yapmak isteriz önce. Atatürk anıtına halat bağlayıp araçla çekerek yıkmaya çalışan meczuplar ülkenin ve halkın içinde bulunduğu bu zor dönemde halkı kin ve düşmanlığa tahrik ederek toplum kesimlerini birbirine düşürmeye çalışan emperyalizmin yerli işbirlikçileridir. Bunların bilmedikleri şey, bu topraklarda milli mücadelenin başladığı şehir olan Samsun'da dahil her karış toprağı kanla sulanmış bu kadim Anadolu topraklarını bize vatan yapan Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına yapılan saldırının karşılıksız kalmayacağını askeri ilk kurşunun atıldığı Ayvalık'tan bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesine, Atatürk ilke ve devrimlerine, özellikle demokrasinin olmazsa olmazı laikliğe ve Atatürk'ün manevi kişiliğine yönelik saldırıların giderek arttığını üzüntüyle görüyor, kaygıyla izliyoruz. Bu saldırıların beyinleri yıkanmış kiralık faillerinin keşke Yunan kazansaydı diyecek kadar vatan ve millet bilincinden yoksun meczupları, alternatif tarih yazıcılığına soyunmuş sözde akademisyenleri, yirmi birinci yüzyılda sanat ve hilafet özlemine yanıp tutuşan üniter ulus devlete karşı tarih cahillerini baş tacı eden bu kimi bildik çevrelerden cesaret buldukları ortadadır. Öte yandan mobese kameraları ile her yer ve herkes izlenirken şehrin ortasındaki Atatürk anıtına araçla yanaşılıp dakikalarca halatlar bağlanmak ve araçla çekilmek suretiyle gerçekleştirilmeye çalışılan bu saldırının nasıl olup önlenemediği de ayrıca açıklanmaya muhtaç bir durumdur. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak bütün bu alçak saldırılar olduğu gibi Ulusal Kurtuluş Savaşımızın simge şehri, Atatürk'ün kutlu yolculuğunun ilk adımı gençlik ve spor ile onurlandırılmış Samsun'umuzun onur anıtına kasteden bu son ihaneti de lanetlemekte, süreci sonuna kadar izlemeyi görev saydığımızı kamuoyuyla paylaşmaktayız. Cümle hainler, cesaretlendirdikleri iklimi yaratan aymazlar bilsinler ki biz buradayız. Kuvayi Milliye şehirlerimizden emanet bu aziz vatanda, gökte yıldız, denizde kum tükenir ama Mustafa Kemaller tükenmez. Biz de Cuma günü Cumhuriyet Başsavcılığına tüm Türkiye'de il ve ilçelerinde bütün şubelerimiz gibi savcılığa giderek suç duyurusunda bulunduk. Açılacak davaya müdahil olduk ve bunun takipçisi olacağız. Şimdi esas gündemimiz yoksulluk. Bu konuda mikrofon uzatacağımız, kendi derdini anlatacak esnaf, işçi, memur, çiftçi, öğrenci kimler varsa mikrofonu önce onlara vermek istiyoruz. Önce konuşmak isteyen işte halk, işte mikrofon burada. Lütfen buyursunlar. Konuşmak isteyen arkadaşımız var mı?
Buyurun. Küfür ve
Yok.
saldırı yok. İçinizdekilerini dökebilirsiniz.
Dökülür. Ben ev hanımıyım.
Yaklaştıralım mikrofonu.
Eşimle birlikte yaşıyorum. Bana elektrik bin üç yüz lira geldi. Var mı böyle haksızlık? Yeter artık.
Daha önce kaç para ödüyordun?
Daha önce ben yüz elli lira, iki yüz lira ödüyordum. Ama şimdi bin üç yüz lira geldi. Ne demek bu ya? Alsın canımızı, kurtulalım o zaman. Kim verir bunu oylara? Vermiyoruz diyorsunuz, veriyorsunuz. Hak mı bu? Ben bir ev hanımı olarak ben iki kilo, bir kilo portakal, meyve, patates alırken şimdi üç tane, iki tane alıyorum. Var mı alan? Yok, değil mi? İki kilo, üç kilo alabiliyor musunuz? Alamıyorsunuz. Ama yazıklar olsun. Verdiğimiz oylar, verdiğimiz dualar haram zıkkım olsun. Zehir olsun ona.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz hanımefendi. Buyurun.
Emekliler adına, bütün halkımız adına yok, hakaret yok.
Küfür ve hakaret yok.
Burada söyleyeceğim şey, ortada büyük bir sorun oldu. Herkesin bunu yirmi senedir izlediği. Bu sorun nedir? Hepimiz iyi biliyoruz. Tek, tek çözümü bilgi adamların söylediği gibi sorun olan nedeni ortadan kaldırırsan sorun da kalmaz. Bunun bilincinde olmadıkça arkadaşlar burada şöyle yapmayla böyle yapmayla hiçbir şey olmaz. Oylar da önünüze gelecek mi, sandıkta gelecek mi? O da söylentilerle, psikolojik bir takım e, aymazlıklarla sizleri korkutmaya uğraşıyorlar. Bilin ki Atatürk'ün çocukları, askerleri hiçbir şeyden korkmaz. Korksaydı hiçbir şey yokken yalın ayak, elinde tüfek yerine sopayla, kazmayla Yunan'ın üzerine saldırmazdı. Bunları ibret alın, unutmayın. Tarihinizi ve Mustafa Kemal'i başka rehber tutmayın. Söyleyeceğim bu kadardır. Gerisini siz biliyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Fazla şey söylemek isterim ama şimdi müsait değil.
Teşekkür ediyoruz. Ş- şöyle isterseniz gelin sırayla alalım. Buyurun. Ha, tamam. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun, siz buyurun. Şuraya yaklaştırın.
Sevgili vatandaşım, ben emekliyim. iki yüz elli lira elektrik parası gelirken dokuz yüz on lira geldi. Bu çekilmez hale geldi. Bu AK Parti çay kaşığına verdi, kepçeyle geri aldı. Milleti kandırmadan başka çaresi yoktur. Buna oy vermeyelim. Önümüze bakalım artık bundan sonra.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz emeklimize. Buyurun.
Merhaba. Benim, ben bir esnafım aslında ama iki yaşında bir bebeğim var. Bundan bahsetmek istiyorum size biraz. Yani elektrik faturalarını zaten hep aynı şeyi yaşıyoruz. Yani aynı korku tünelinin içerisindeyiz aslında. üç yüz lira gelen geçen ay elektrik faturam bu ay dokuz yüzün üstünde geldi. dokuz yüz yetmiş lira. Bu inanılmaz bir rakam. Ama onun ötesinde ben artık bebeğime bez alırken düşünüyorum. Şu anda bir paket bez iki yüz küsür lirayı geçti. Mama deseniz aynı şekilde. Biz bu çocuklarımızı nasıl büyüteceğiz? Giriyorsunuz markete, fiyat başını gitmiş. Giriyorsunuz pazara, inanın iki tane domates, iki tane patates biliyorsunuz. İki tane patlıcan. Bu nasıl bir şeydir? Ne oldu bizim ülkemize böyle? Diyecek çok bir şeyim yok. Ben çocuğumun geleceği için gerçekten şu an çok korkuyorum. Ve o yüzden buradayım. Teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyoruz. Bekleyin. Şimdi vereceğim, vereceğim, vereceğim. Aramızda emekli, esnaf, işçi, memur, çiftçi herkes burada. Ortalama her üründe zam oranı yüzde yüzün üzerindeyken TÜİK yıllık enflasyonu yüzde otuz altı nokta sekiz olarak açıkladı biliyorsunuz. Bunun gerçek olmadığını herkes biliyor. Asgari ücretlinin enflasyonu farklı, sarayın enflasyonu farklı olmasına rağmen asgari ücretliye yüzde elli zamla dört bin iki yüz elli lira, işçi ve emeklisine yüzde yirmi beş, memur ve emeklisine yüzde otuz verip Temmuz'a kadar bunlarla idare edin, siz enflasyona ezdirilmeyeceksiniz. Büyük bir müjdeyle açıklayan ekonomist yöneticilerimiz bu zamları da çok görmüş olacaklar ki ekmekten akaryakıta, elektrikten gıdanın her çeşidine, giyimden gübreye, inşaat malzemesinden tekel ürünlerine kadar her şey yüzde yüzün üzerinde zamlardan nasibini aldı ve halk çarşıya pazara çıkamaz, geçinemez oldu. Halk çarşı pazara çıkamayınca esnaf satamaz, kirasını ödeyemez, elektriğini ödeyemez hale geldi. Sattığını da yerine koyamaz oldu. Şimdi elimizdeki kırmızı kartları havaya kaldırıyoruz ve bu zamlar için Ankara'ya doğru dönüyoruz. Düdüklerimizi çalıyor, halkın kırmızı kartını enflasyonist yüzde otuz altı TÜİK'e karşı. Evet, teşekkür ediyorum. Umarım duyarlar. Şimdi Evet, yanımızda genç bir arkadaşımız var. Buyurun.
Öncelikle herkese merhabalar diliyorum. Ee, evet, yaşadığım bir olayı iki gün öncesinden anlatmak istiyorum. Ben Ankara'dan geldim. Ee, Ayvalık'a yerleşme kararı alarak geldim. Çünkü geçinemiyorum. Tek başıma yaşamaya çalışan bir kız çocuğuyum. Ee, işim gücüm yerinde olmasına rağmen, şartların e, çok üst düzeyde maaş almama rağmen büyük şehirde yaşayamadım. Ve Ayvalık'a yerleşme kararı aldım. Burada daha iyi, belki minimalist insanlar büyük şehirde o kadar büyük sıkıntılar yaşıyor ki. E, yani benim e, ailesel durumumdan dolayı babam yok ve ben bu ülkede yaşamak isteyen sadece bir kız çocuğuyum. Yani geçinmek istiyorum. Sadece yaşamaya çalışıyorum. Bunun için direniyorum. Oyumu hiçbir zaman vermedim. Bundan sonra da asla vermeyi düşünmüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bir başka arkadaşımız.
Öncelikle herkes geldiği için teşekkür etmek lazım ama ben de burada Atal'da okuyorum. Bu okul Ayvalık'ta. Ve bu ülkenin bir çocuğuyum, genciyim. Umut bekliyorum. Hani kendime karşı, insanlara karşı hayatımı daha çok, daha güzel bir yere taşımak istiyorum. O zengin oluyor, bu zengin oluyor. Bizden çalıyorlar, bizden alıyorlar. Hakkımız yok mu? Size soruyorum. Onlara da sesleniyorum, bir baksınlar. Yani bu kadar mı? Bu kadar mı bizi önemsemiyorsunuz? Daha şimdi yeni okuluma gittim. Bu aralar bize açıkladılar, hani yok üniversite sınavında baraj kalktı, o oldu, bu oldu, şu oldu. Ben anlamıyorum. Üniversite okuyup da bir sürü işsiz olan insan da var yani. Hani neyi elde etmeye çalışıyorlar? Madem büyük bir devrim yapmak istiyorsunuz, madem bu dünyaya, bu ülkeye varar, yararlı bir insan olmak istiyorsunuz, o zaman tek bir isteğim var. Lütfen gidin, bir daha da gelmeyin.
yirmi yıldır üretim ekonomisi terk edilmiş, yerine Cumhuriyet tarihi boyunca elde edilen ne kadar ekonomik kazanımlarımız ve değerimiz varsa haraç mezat satılarak özelleştirme yapılmıştır. Üretimde ve tüketimde dışa bağımlılık had safhaya ulaşmıştır. Fabrika yapıp istihdam sağlanarak üretmek yerine kıt kaynaklarla yapılan yollar, köprüler, havaalanları, hastaneler bugüne gelmemize sebep olan dolarla ihale edilip geçilemeyen yol ve köprülerden bu halkın parası yandaşlara aktarılmıştır. Vergileri halk ödediğine göre halkın parasıyla yapılan ne kadar ekonomik değer varsa hemen kamulaştırılmalıdır. Kamu hizmetleri devlet eliyle yapılmalıdır. Bunun için bir uyarıda daha bulunuyoruz. Kartlarımızı Ankara'ya çeviriyoruz ve düdüklerimizle kırmızı kartımızı gösteriyoruz.
Konuşmak isteyen başka arkadaşımız var mı? Evet, o kadar çok aslında konu var ki. Lütfen buyurun. Rica ederim. Buyurun.
Merhaba. Az önce Tuna ile konuştum, buradaki gencimizle. Ona söyledim ki hatalı olan biziz. Çünkü anlayış değişmedikçe her ne kadar faturaları da eleştirsek, her ne kadar üniversite sınavına girişte kaldırılan barajı da eleştirsek, her ne kadar kullanılan makam araçlarını vesaire ne varsa eleştirsek, anlayışı değiştirmediğimiz ölçüde makamımıza sahip çıkmak üzere her şeyi yok saymayı vazgeçmediğimiz ölçüde herkesin bu ülkeye, bu vatana, bu önder doğrultusunda, onun yolunda sahip çıkmadığı sürece hiçbir şey değişmeyecek. Ben size söylüyorum. yüz sene önce, yüz sene değil, on sene, yirmi sene önce de şu konuşmayı yapıyorduk, hala yapıyoruz. Eğer bu işi becerebilecek birileri varsa lütfen yola çıksın. Diğerleri de yolunu açsın. Bir zahmet ya, bir zahmet. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Bir malın üretilmesi aşamasında üç şeye ihtiyaç vardır. İş gücü yani emek, ham madde ya da yarı mamul ve enerji. Türkiye dünyada en ucuz iş gücüne sahip yerlerden biri. Sanayide üretim için ham maddenin önemli bir bölümü dışa bağımlı olarak üretiliyor. Döviziniz varsa alırsınız, yoksa üretemezsiniz. Enerjide dışa bağımlılığımız bugünlerde yüz bin megawatt üretimimiz var diyerek böbürlenenler, sanayici, esnaf vatandaş elektriğe çarpılmış, neye uğradığını şaşırmış, aydınlatmasını dahi kapatmışken, ampulünü söndürmüşken, mum ve gaz lambasına geri dönmeye, buzdolaplarının fişini çekmeye, tel dolapları kullanmaya başlamışlardır. Elektrik zamlarına tepkimizi ve elektriğin kamulaştırılması, üretim ve dağıtımını tekrar devlet eliyle yapılması için son kez, bu sefer duysunlar umarım, kırmızı kartlarımı gösterip düdüklerimizi çalalım.
Teşekkür ediyorum. Konuşacak sözü olan varsa mikrofon burada. Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz hepiniz.
Sesi yaklaştır biraz. Şeye, mikrofonu. Ha, dön, dön öbür tarafa.
Tamam. Tamam. Konuşmak istediğiniz...
Tamam, yaklaştır. Mikrofonu yaklaştır.
Tamam. Konuşmak istiyorsun, isteyen var mı diye söylendi. Korktum açıkçası. Çünkü bir insan olarak korktum yani konuşmaktan. Ben burada bir esnafım.
Yaklaştır, şey yaklaştır, mikrofonu yaklaştır. Ha.
Heh. Konuşmak iste- isteyen varsa buyurun konuşun denildi. Korktum açıkçası. Çünkü bir terörist olarak ilan edilebilirim burada. Ben bir esnafım burada. dört bin beş yüz lira elektrik verirken şu an on bir bin lira elektrik veriyorum. Nasıl geçim sağlayacağım ben? Nasıl geçinebilirim acaba burada? Yani bir usta çalışıyorsunuz sekiz bin lira doğal olarak esnaftır, emekçidir. Ama bir esnaf olarak geçinemiyoruz şu an. Belediye başkanım burada. E, pardon, pardon, çok pardon. Belediye başkanım burada. Askıda fatura varsa getirmeyi düşünüyorum. Bu aylık. <laughs> Teşekkür ederim. İyi günler.
Esnafımıza teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, korkmayacağız. Konuşacağız. Korku duvarlarını yıkmamız gerekiyor. Buyurun.
Merhaba, ben Nazan Topuz. on küsur yıldır emekliyim. Tamam, gayet iyi. Aslında hepimiz her şeyi gayet iyi biliyoruz. Hepimizin korkuları çok fazla. Hiçbirimiz konuşamıyoruz. Düşüncelerimiz şuradaki grubun herhalde herkesin aynı zaten. Bunu tekrar tekrar yinelemeye bence gerek olmadığını düşünüyorum. Benim söylemek istediğim ee, şöyle bir şey var. Bilinçte, beyinde, düşüncede maalesef sadece konuşuyoruz. Küçük eylemler yapıyoruz. Bu eylemler küçük küçük duyuluyor ya da duyulmuyor. Kendimiz duyup kendimiz işitiyoruz. Çok ileriye gidemediğimizi düşünüyorum ben. Ee, dün de bir küçük bir başka bir şey değinmek istiyorum izniniz olursa. Ee, dün de burada bir eylem yapıldı. Ayvalık e, belirgin oranda aslında güçlü ve kalabalık bir grup. Ee, benim tek söylemek istediğim keşke, keşke şuradaki grup, şu insanlar çok daha şöyle ucu bucağı olmayan ileriye dönük gitseydik de, çok müthiş bir kalabalık sergileseydik de, Türkiye'nin bütün bir bölümü şuradaki olayları net bir şekilde duyabilseydi. Yani burada bile, şu küçücük mecrada bile maalesef birleşemiyoruz. Dün ayrı bir grup, bugün ayrı bir grup, yarın ayrı bir grup. Böyle bir şeyin olmasını istemiyorum. Birleşmek istiyorum ya, birleşelim ya, birleşelim artık. Lütfen, lütfen, lütfen. Küçük, büyük, yaşlı, ben başka hiçbir şey istemiyorum. Birleşmek istiyorum. Barış istiyorum, sevgi istiyorum, duyarlılık istiyorum. Ee, bunları zaten birleştirirsek herhalde ileriye dönük daha güzel bakarız. Güneş de güzel aydınlanır. Bilmiyorum yani güneşi, umudu her zaman bekliyorum ve her zaman olacak. İnşallah çok güzel günler göreceğiz diye ümit ediyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Biz görsellerimizi yayınladıktan sonra, dünkü arkadaşlarımız e, artık yayınladıktan sonra çıktılar. Yapılabilecek bir şey yok. Biz de öyle olmasını isterdik. Ama yarın saat on ikide TEDAŞ'ın önünde elektrik faturaları yakılacak. Buradan sesleniyoruz. Bütün herkes, elektrikten rahatsız olan, zamlardan rahatsız olan herkes buyurun gelsinler, buradan hep birlikte çıkalım gidelim oraya, faturaları yakalım. Bir düdük de orada çalalım. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Olun, var olun. Evet, son kez düdüklerimizi Ankara'ya doğru çalalım.
Heh. Evet, Türkiye yönetilemiyor. Ee, özellikle e, döviz e, dövizde yasa- yaşanan yükselmeyle beraber fiyatlar e, iki katına, üç katına çıkmış durumda. Özellikle enerjiye, elektriğe, petrole gelen zamlarla tabii ki nihai tüm ürünlere zamlar yapılmış durumda. Türk insanı gerçekten e, zor günler geçiriyor. Ülke zor günler geçiriyor. Ben inanıyorum sağduyu e, kazanacak. En kısa zamanda sandık gelecek ve geldiği zaman da bu sağduyulu millete gerekeni yapacak diye düşünüyorum. Değil miydi?